Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde özel bir röportajımızı sizinle paylaşacağız. Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Şerif Barış konuğumuz olacak. Sayın Barış, İzmir depreminin ardından bölgenin jeolojik yapısında meydana gelen değişiklikleri anlatacak.
Elbette. Ya öncelikle tabii e, en sondan başlayayım. Bu deprem yer olarak sürpriz ama büyüklük olarak sürpriz değildi. Bunun sebebi nedir? Bu aslında İzmir depremi değil, e, bu Sisam'ın açıklarında, Sisam'a çok daha yakın Yunanistan'a ait bir karasularında olan deprem ama İzmir'de yoğun hasar yaptığı, yüzlerce insan e, hayatını kaybetti, binlerce insan yaralandığı için bu depremi İzmir depremi diye niteliyoruz. Halbuki Aydın'ın Kuşadası ilçesi, İzmir'in Seferihisar ilçesi depreme çok daha yakın ama orada bu kadar yoğun hasar yok.
Hı hı.
E, bu demek ki yani biz e, depremin evet zemin etkisini söylüyoruz ama büyütme etkisi de var. Tamamen e, çok iyi yönetmelikler olmasa da e, çok iyi yönetmeliklerimiz var. Bu binalar yıllardır bu yönetmeliklere uygun bile yapılmamış. Dolayısıyla birdenbire bu kadar ağır hasarın altmış beş yetmiş kilometre ötede olması bize bunu gösteriyor. Bu da demektir ki bu bölgenin daha önce de yaşanan depremlerden hiçbir ders almadığını gösteriyor. Gelelim bölgenin tektonik yapısına. Neden zaman olarak sürpriz değildi? Bunu açıklayabilmek için önce bu bölge nasıl deprem üretiyor, neden deprem üretiyor bakmak lazım. Türkiye Alp-Himalaya kuşağı üzerinde yer alan dünyanın en aktif deprem kuşaklarından birinin üzerinde yer alıyor. Ege bölgesi de kuzey-güney açılma rejimi dediğimiz bir sistem altında sürekli geriliyor ve doğu-batı faylar var. Bu deprem de bu fayların üstünde. Dolayısıyla onlarca hatta yüzlerce bu büyüklükte veya işte altıdan büyük deprem üretecek bir bölge burası. Yer olarak Elazığ depreminden sonra yerleri, deprem olacak yerleri sayan uzmanlar hiç Sisam açıklarını söylemedi. Bir İzmir'i bildim diyen hocaların da İzmir'le alakası olmadığını bu depremi söyleyeyim. Artı bir yer ismi söylenirken depremin ne kadar zamanda olacağını söylememiz önemli. Yoksa biz otuz yıldır Türkiye'de deprem olabilecek, yediden büyük olacak on yedi on sekiz yerin ismini biliyoruz zaten. Bütün bunları medyada söyleyip bu depremler olduğunda medyada onlara bak bu depremi bildi. Yani herkes biliyor depremlerin olacak yerlerini. Hı hı. Sorun hangisinin ilk önce kırılacağının ve zamanı bilinmiyor. Dolayısıyla yer ismi vermek sıkıntılı çünkü Türkiye bir deprem ülkesi.
E, dolayısıyla da e, o bölgeye bakıldığında, o bölgede daha önce en son bin dokuz yüz kırk dokuzda var, iki bin beşte var, iki bin on yedide var. Yani o bölge e, son yüz yirmi yılda dörtten büyük belki yedi yüz elli tane depreme karşı karşıya kalmış. Şaşırtıcı olan nedir e, Ege bölgesi için? Ege bölgesi sık sık sallandığı için bilinç yüksektir.
Hı hı.
Ekonomik geliri düzey yüksek olduğu için binalar sağlıklıdır, dayanıklıdır ve eğitim seviyesi yüksektir. Şimdi bu üç bileşen olunca dünyanın birçok yerinde insanlar hazırlanırlar. Depreme karşı önlem alırlar ama demek ki bu e, maalesef e, olması gereken bile olmamış. O, bu yüzden ağır bir tabloyla karşılaştık. Bu şehrin ortasında ya da şehre yakın bir yerde bir fayda olsaydı tabii ki e, durum çok daha perişan olabilirdi.
Hı hı.
Vaziyet çok daha kötü olabilirdi.
Peki hocam, e, tsunami görüldü biliyorsunuz. Biraz buna da değinebilir misiniz rica etsek?
Tabii e, Türkiye'de biz deprem eğitimlerini verirken özellikle halka, medyaya yeni değil bu tsunami olayı. doksan dokuzda da tsunami oldu. Bunu bazı televizyonlarda da söyledik ama e, çok insan e, inanmadı. Neden?
Hı hı.
Gece üç e, sularındaydı. üçü bir geç oldu deprem.
Evet.
Marmara bölgesinin elektrikleri komple kesildiği için o e, içeri ilerleyen deniz suyunu kimse e, görmedi. İkincisi iki bin on sekiz Bodrum depreminde tsunami izlendi. Televizyonlar da bunu görüntüledi ama can kaybı olmayınca insanlar yine çok dikkat etmedi.
Hı hı.
Bu depremde bir düşey hareket söz konusudur. Yer kabuğu e, aşağı doğru kırılır. Biz buna normal fay deriz ve bu tür faylarda ya da ters fay dediğimiz düşey hareketlerde e, tsunami e, beklenir. Hele hele deprem altı buçuktan yediden büyükse bu tsunamiler çok daha e, yüksek dalgalarla can kayıplarına yol açar. Nitekim ilk defa uzun yıllardır ilk defa e, bir teyzemizi, ninemizi bu e, depremden oluşan tsunami nedeniyle kaybettik.
Hı hı.
Biz eğitimlerde alınması gereken önlemlerde tsunami sırasında da neler yapılması gerektiğini öğretiyoruz. Ama maalesef insanlar veya medya bunlarla ilgilenmek yerine enkazla, enkaz altından can kurtarmakla ilgili haberler yapıyorlar. Bu tabii çok kıymetli olan bir eğitim sürecini biz kaçırıyoruz. Her deprem sonrası aynı şeyleri konuşuyoruz. Halbuki bizler e, özellikle e, deprem zararlarının azaltılması konusunda deneyimi olan kişilerin depremden önce Medyaya çıkarak bir deprem öncesi alınması gereken basit tedbirler neler? Deprem sırası ve sonrası, tsunami, yangın gibi ikinci afetler sonrası nasıl doğru davranmamız, ne gibi e, küçük basit önlemlerle hayatta kalmalıyız? Bunları konuşmamız lazım ama benim bu konuda çok fazla da artık ümidim kalmadı. Çünkü yirmi bir yıldır biz afet eğitimleri yapıyoruz. Televizyonlara bunları anlatmaya çalışıyoruz. Henüz görsel olarak insanların neler yapması gerektiğini anlatacak programlar çok kısa süreli, depremden birkaç gün sonra unutuluyor ve gündem olmuyor. Halbuki Türkiye bir sadece bir deprem ülkesi değil, aynı zamanda bir afet ülkesi.
Hı hı.
O yüzden afet önlemleri çok önemli.
Peki hocam, şimdi bu deprem sonrası yer kabuğundaki hareketlilik e, beklenen olası İstanbul depremini tetikler mi de gündeme geldi. Biraz buna da değinebilir misiniz?
Kesinlikle. Bir kere İstanbul depremi diye bir deprem olmayacak.
Hı hı.
Genellikle İstanbul'un güneyindeki fayda, yani İstanbul'a yakın fayda bir deprem olacağı için o deprem İstanbul depremi diye niteleniyor. Ama insanların şunu bilmesi lazım ki İstanbul sadece Türkiye'den ibaret değil. Türkiye'de İstanbul'dan çok daha riskli olma olasılığı her an olabilecek sekiz dokuz bölge var. Yani şu an sizle sohbet ederken, konuşurken biz bir başka yerde, bir başka ilde büyük bir deprem olursa bizim için sürpriz olmaz. İki, Kuzey Anadolu fay zonu Kocaeli depremi kırıldı. Bunun batısına bir gerilme transfer edildi. Bu Kocaeli depreminin batısında sadece İstanbul'da fay yok. Aynı zamanda orta kol dediğimiz bu fayın orta kolu Yalova gibi, Bursa gibi illerde de var ve oralarda da büyük deprem üretecek potansiyeli yüksek faylar var. Dolayısıyla bu ben e, bu anlamda İstanbul'un çok çok riskli, hemen deprem olacak bir yer olduğuna inanmıyorum. Ama ne olursa olsun bu Sisam Adası açıklarındaki deprem sadece ve sadece o fayın iki ucundaki bölgelere gerilme transfer eder. Yani orada yeterli gerilme biriktiyse orada bir deprem oluşturabilir. Kesinlikle İstanbul'u veya kesinlikle Türkiye'nin başka bir ilini tetiklemez.
Hocam bir de deprem olduğunda hep şu konuşuluyor, malumunuz bilim insanlarına sıklıkla soruluyor. Deprem önceden bilinebilir mi diye. Bu konuya da biraz e, açıklık getirelim mi izninizle?
E tabii, çünkü çok önemli bir konu ve bırakın bilim insanlarını, maalesef bilim insanı olmayan kişileri bile televizyonlar prime time'da, ana haberlerde televizyona çıkarıyorlar.
Hı hı.
E bunlar tamamen duygusal nedenlerle depremi bildiklerini söylüyorlar. Yani e, ve e, bu iş kişilerin uzmanlığı yer bilimi değil. Maalesef bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da bu tür e, öngörüler yapan birileri var. Geçen gün vatandaş, e, Hollandalı bir vatandaş Ee, özellikle işte e, bu depremden ben dört gün önce Türkiye, İtalya ve Yunanistan'da büyük bir deprem bekliyorum diye bildirimde yapmış. Halbuki e, medya bu arkadaşları deprem olduğu zaman çıkarıyorlar ama bunların daha önce yaptığı öngörülerin birçoğu boş çıktı. Mesela iki bin yirmi yılında iki üç tane yediden büyük, hatta bir tane de sekizden büyük deprem olacağı uyarısını yapan bu arkadaşın bu öngörüleri tutmadı. Neden medya o zaman bunları çıkarıp da ya bak bu öngörünüz tutmadı ne diyorsunuz diye bir şey sormadı? Ve bazıları işte bu bahsettiğim kişi gezegenlerin diziliminden fayda. Bazıları buluttan, bazıları işte kayaç gerginliği dedikleri ama aslında asla çok uzaklarda ölçülemeyecek sinyallerden, kimileri karıncalardan, kimileri bulutlardan deprem önceden bilmeye çalışıyor. Ama şunu e, bilmeniz gerekiyor ki ben bin dokuz yüz seksen altı yılından beri Japonlarla Türkiye'de e, bir fay üzerinde deprem önceden belirleme araştırmaları yapıyoruz. Ve bunun doktorasını yaptım ve doksan dokuz Kocaeli depreminin on gün öncesinde o bölgede, arazide deprem önceden belirlemek için her türlü çalışmayı yaptık. Hatta ve hatta yerin elektrik ve manyetik alanını ölçen bizim manyetellürik dediğimiz akımlarla deprem ölçüsü yaparken fayın üzerinde deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrasındaki büyük artçı depremlerde biz çok öyle e, bu insanların bulduğu gibi e, absürt sonuçlar bulmadık ve depremi önceden belirleyebilecek mekanizma bulmadık. Bunun nedeni şu. Şimdi insanlar depremin kolay, basit bir olay olduğunu zannediyorlar ve deprem diyorlar kesinlikle olmadan ayak sesleri var, haber veriyor. Evet, bunu Çin halkı, Çin bilim adamları çok iyi biliyor. Çünkü e, yüz, e, neredeyse yüz yıla yakındır Çin'de bu araştırmalar yoğun olarak sürdürülüyor. Japonya'da sürdürülüyor, İtalya'da ve e, Amerika'da sürdürülüyor. Türkiye'de de bin dokuz yüz seksenlerden itibaren bu araştırmalar yapılıyor. Bilimsel yöntemlerle, profesyonel cihazlarla ve bu cihazların değerlendirilmesi, sonuçların değerlendirilmesi uzmanlar tarafından yapılıyor ve de en önemlisi bu çalışmalar bir fayın etrafında olması lazım. Yani kırılması beklenen bir fayın. Faydan yüz kilometre ötede deprem önceden belirleme araştırması yapılıyor. Ve bu gelinen e, durumda bazı depremlerde görülen haberciler, o haberci olgular bir başka deprem görülmüyor. Bir başka depremde görülen hayvan davranışı diğerinde görülmüyor. Dolayısıyla yerin fiziksel, kimyasal ve e, değişimleri olabiliyor bazı depremlerde. Biz bunların bazılarını tespit edebiliyoruz, bazılarını tespit edemiyoruz. Dolayısıyla Deprem çok karmaşık bir olay olduğu için, bakın Kocaeli ve Düzce depremi aynı fayın devamındadır. Kırılma şekli bile, derinlikleri bile birbirinden farklıdır. Yarattığı ivme birbirinden farklıdır. Büyüklükler birbirinden farklıdır. Gerekçesi de şudur. Yer kabuğu, yer kürenin içindeki tabakaları oluşturan kayaçlar birbirinden çok farklı. İçlerinde bazen boşluk, bazen sıvı, su yani ve kırık, çıkık ve deformasyonlar vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla malzeme de homojen değil, tabakaların yapısı da düz değil. O yüzden bizim işimiz çok karmaşık ve bizim cihazlarımız yeryüzünün üstünde ya da en fazla yüz iki yüz metre derinde, ama deprem oluyor on beş on sekiz kilometre derinde. Ve yer kabuğu kayalardan olduğu için bazı sinyalleri yukarıya kadar götürüp hele hele yüzlerce kilometre öteye ya da binlerce kilometre öteye sinyal göndermesi pek mümkün değil. Çünkü o sinyaller bazen çok zayıf olabiliyor.
Hı hı.
Bu nedenle depremi önceden bilmek şu an için mümkün değil. Ben bunun uzmanı olarak yurt dışında birçok projede, yurt içinde birçok projede çalışan biri olarak söylüyorum. Ama depremin zararını azaltacak teknolojiler mümkündür. İşte bu nedir? Deprem erken uyarı sistemi ve acil müdahale sistemleridir. Bu sistem ne demek? Bu sistem depremi önceden bilmek değil. Depremle beraber gelen deprem dalgaları, yıkıcı dalgalar binalara hasar verir, yangınlar oluşturur ve hareketli sistemler varsa, tren gibi, metro gibi çalışan makineler varsa bunları devirir, kaza ve yangınlara sebebiyet verir. Erken uyarı sistemi deprem olduktan sonra çok hızlı şekilde ilk gelen dalgalardan depremin yerini, büyüklüğünü, ivmesini tespit etmek ve ikinci, üçüncü dalgalar gelmeden, burada İzmir'de ikinci dalga on saniye sonra geldi. Bu süre yeterlidir. İşte ikinci dalgalar gelmeden elektriği kesip, doğalgazı kesip, doğalgazın ana borulardaki doğalgazı havaya boşaltmak kesinlikle birçok yangını önler. Ayrıca tren gibi, metro gibi veya hareketli makineleri durdurarak bunların devrilmesini ve kazalarını önler. Buna erken uyarı sistemi diyoruz. Acil müdahale ise velev ki bu deprem dalgaları binaları geldi, yine yıktı. Elektriği de kesseniz, gazı da kesseniz büyük bir şehirde ağır hasar dağılımları neresi bunu bilemiyorsunuz. Halbuki acil müdahale sisteminde harita çıkarılarak bilgisayar yazılımı tarafından şehrin en ağır hasarlı bölgeleri, göçen binaları, kapanan yolları birkaç dakika içerisinde afeti yönetecek valinin önüne getirilir. Bu sayede vali depremin hasarını anında görerek bütün arama kurtarma ekiplerini, Polisi, askeri ya da itfaiyeyi, ambulansları ağır hasarlı bölgelere sevk eder. Dolayısıyla erken müdahale e, afetzedeler için hayati öneme sahiptir. Ne kadar erken enkaz altından çıkarırsanız, yangınlara ne kadar erken müdahale ederseniz hem can kayıpları azalır hem de e, yangın ve ekonomik kayıplar azalır. Şimdi bunu sistemi nerede var? Sistemi İstanbul'da kuruluydu. Şimdi biz AFAD'la beraber Bursa'da ve Yalova ilinde bu sistemi kuruyoruz.
Hı hı.
Şu an testleri gayet başarılı devam ediyor. Ve yeni bir e, cihaz ve yeni bir yöntemle bir firmadan e, Sentez Yer Yapı e, Limited şirketine rica ettim. Biz bunu İzmir'e e, doktor öğrencim ve ekibimle beraber bedelsiz kurmayı düşünüyoruz. Bu sayede çok hızlı şekilde Ege bölgesinde İzmir'e yakın faylarda olabilecek bir depremde bu sistem e, çalışarak e, söylediğimiz e, can kurtaracak önlemleri, sinyalleri üretmeye devam edecek. E, o yüzden bunun karıştırılmaması lazım. Erken uyarıyı insanlar sanki depremi önceden bilecek bir teknolojiymiş gibi biliyorlar.
Hı hı.
Ama e, depremin zararını azaltacak teknolojidir. Neden söylüyorum? iki bin on bir e, Japonya'daki Tohoku depremi, e, ben oradaydım. Deprem erken uyarı ve tsunami erken uyarı sistemi olmasaydı orada ölü sayısı beş yüz binden fazla olurdu. E, ve ekonomik kayıplar üç yüz milyar dolar değil, belki bir trilyon dolara yansırdı. Hiç devrilen tren olmadı.
Hı hı.
Hiçbir hızlı tren devrilmedi. Hepsi güvenli durdu. Hep bütün elektrikler kesildi. E, dolayısıyla e, o çıkan yangınlar e, tamamen e, bütan gaz gibi evlerde kullanılan, iş yerlerinde kullanılan e, yangınlar, e, şeyle elektrik tesisatından kaynaklanan yangın değil.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Ee, çok detaylı bilgiler verdiniz, bizi aydınlattınız. Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkür ederiz.
C R I Türk.